Ne konuşuyorsun sen? Ne oldu? Çok mu yağmur yağıyor? Ay arkadaşlar, kızımı dışarıya çıkarttım. Yağmur yağıyor da hemen eve kaçtı, geri geldi. Çok mu yağmur yağıyor? Aşkım. Evet. Kızıyor mu yağmur yağıyor diye? Oy, üşüdün mü bir tanem? Yağmur yağsın kızım, yağsın, berekettir. Öyle değil mi? Oy canım benim, tamam. Tamam. Tamam canım benim. Bir tanem, balım. Balım. Bebeğim. Seviyor anne seni. Anneci bunu çok severmiş. Evet canlar. Benim kızıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz ikimiz de. Bekliyoruz. Bay bay arkadaşlar.